Evet sevgili dostlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz Anadolu'nun mükemmel bitkilerinden bir tanesi olan kara hindibayı anlatacağız. Günde bir bardak kara hindiba çayı içersek bizlere nasıl bir fayda sağlar, faydaları nelerdir ve kimler kullanabilir, kimler kullanamaz, kaç dakika, nasıl demlenir, bunların hepsini anlatacağız sevgili dostlar. Öncelikle kara hindiba kürümüz mutlaka en büyük temel sistem karaciğeri desteklediği için bu bitkimiz yirmi bir gün değil kırk gün aralıksız kullanılacak, bilginiz olsun. Ee, genelde kara hindiba kürümüz kırk gün kullanılıyor. Günde bir bardak sıcak suda beş dakika demleyip sabahları tok karnına şeker eklemeden içersek ve bu küre kırk gün devam edersek bizlere nasıl bir fayda sağlarmış? Hemen sizlere şimdi hızlı bir şekilde buradan anlatacağım. Sevgili dostlar, öncelikle sindirimi destekleme özelliği var. Şişkinlik, hazımsızlık, reflü, gastrit, ülser gibi birçok probleme çok çok iyi geliyor ve bağırsaktaki kıl kurtları ve toksin temizliğini yapmada yardımcı oluyor. Kabızlığımızı önlüyor ve ishali de kesme özelliği var. Kemiklerimizi güçlendirir, kemik dokusunun onarımını sağlar, vücuttaki kolajen üretimini arttırır. Baştan aşağı komple karaciğeri yeniden onarmayı sağlar. İçinde silimarin dediğimiz bir madde vardır. Bu silimarin dediğimiz madde vücutta çok iyi serbest kötü radikal hücre avlama ve aynı zamanda vücudu tüm bağışıklık sistemini güçlendirip antioksidan bileşenle güçlendirme özelliği olan etken maddedir. Baştan aşağı karaciğeri onarır. İltihap kurutur. Kandaki C R P dediğimiz C reaktif protein dediğimiz enfeksiyonu baştan aşağı kurutur. Bunu yaptığı için de ister istemez romatoid artrit ya da yumuşak doku romatizması, fibromiyalji gibi birçok problemin de önüne geçer. Özellikle romatoid artrit, yani iltihaplı eklem romatizması. Bağışıklığımızı güçlendirir, enerji verir ve enerji metabolizmamızın hızlanmasını sağlar. O yüzden diyet ve detokslarda mükemmel derecede göbek çevresinde incelme de sağlayacaktır. Şeker kaynaklı organların, iç organların hasarını önler, pankreas iltihabını durdurur. E, yapılan araştırmalarda bu Polonyalı araştırmacılar tarafından yapılan akademik bir kaynaklı destekli pankreas, meme, rahim, ince bağırsak ve karaciğer kanserlerinde yüzde elli iki nokta dört oranında başarı sonucu elde etmiş mükemmel bir tıbbi bitkidir. Lapasını eğer yapar, egzamanızın üzerine koyarsanız, sedef ve egzama tarzı bir şeyin üzerine yaparsanız bunun lapasını yapıp streç filmle sarıp geceden sabaha kadar beklediğinizde ve bunu üç gün yaptığınızda peş peşe ya da haftada iki üç gün peş peşe aralıklı yaptığınızda egzamayı ve sedefin oluşmasını önler. Açık yaralarınızın güzel bir şekilde kapanmasını, topuk yaralarının ya da şeker kaynaklı ayak ve topuk yaralarınızın iyileştiğini göreceksiniz.
Uzun yıllarca Hint tıbbı ve Çin tıbbında kullanılmış ve lakabı samuray çayıdır. Samuraylara en çok verilen bitkilerden bir tanesi de budur. Kan zehirlenmelerini durdurur, kanı temizler, kandaki trigliserit dediğimiz kan yağlanmasının önüne geçer. Yağ yakımı yapar. Evet, yanlış duymadınız. Ciddi oranda yağ yakımını destekleyen mükemmel tıbbi bitkilerden bir tanesidir. Ve e, böbreklerdeki üre ve kreatin yüksekliğini hızlı bir şekilde düşürür. İçinde yüksek dozda A vitamini, C vitamini ve K vitamini bulundurur. Mineral olarak da kalsiyum, fosfor, magnezyum, e, potasyum ve demir içerir. Sıcak suda French press'e bundan bir tutam koydunuz ya da bardak süzgece bir tutam koydunuz. Üzerine sıcak suyu çektiniz. Maksimum beş dakika demlenip güzel bir şekilde süzülerek şeker koymadan içebilirsiniz sevgili dostlar. Peki kimler kullanamaz? Hemen bunu da söyleyelim. Midesi çok çok aşırı derece hassas olanlara kesinlikle önermiyoruz. Diyaliz hastalarına önermiyoruz sevgili dostlar. İleri seviye diyalize veya diyaliz hastalarına önermiyoruz. Hamilelere ve emziren annelere kesinlikle önermiyoruz. Ve kan sulandırıcı kullananlara da üç günde bir, yani e, örnek verelim. Pazartesi, çarşamba ya da perşembe ya da cumartesi gibi böyle üç dört gün aralıklı veriyoruz. Anadolu'daki söylemlerinden bahsetmek istiyorum sevgili dostlar. Bir yudum kara hindiba, bin yorgunluğa veda. Her yaprağında sağlık, her yudumda ferahlık. Bir fincan kara hindiba içene verir sonsuz şifa. Evet sevgili dostlar, bugünkü konumuz kara hindibaydı. Lütfen kullanmadan önce hekiminize sormayı unutmayın.